Bir yeteneğin doğuştan geldiğine inanırsanız bu yeteneği öğrenme motivasyonunuz da azalır. Tıpkı yaratıcılığın doğuştan geldiğine dair inanışlarımız gibi. Yaratıcılığın doğuştan gelen bir yetenek olduğu ve sonradan öğrenilemeyeceği inancı Einstein, Newton gibi alanında büyük buluşlara imza atmış bilim adamları, Leonardo da Vinci, Mozart, Michelangelo gibi önemli sanatçılar kullanılarak temellendirilmiştir. Bu saydığım isimler aslında kendi alanında dehaya ulaşmış bilim adamları ve sanatçılardır. Ancak yaratıcılığın sadece deha ile ilişkili olduğuna inanmak, yaratıcı düşüncenin problem çözme, yeni yollar, yöntemler keşfetme veya bir şeyleri geliştirebilmek için yenilikler ortaya çıkarma gibi yönlerini göz ardı etmemize neden olur. Yaratıcılığın deha yönüne odaklandığınızda bu yeteneğin doğuştan gelen bir beceri olduğuna inanabilirsiniz. Ancak diğer taraftan baktığımızda, yani problem çözme, yenilik üretme yönlerinde odaklandığımızda bu yeteneği öğrenebileceğimizi ortaya koyabiliriz. Eğer yaratıcı düşünce yeteneğimizi geliştirmek için hiçbir şey yapmazsak tabii ki bu doğal yeteneğimize bağlı olarak gelişecektir. Ancak bazı yöntemler kullanabilirsek bu yeteneğimizi geliştirebiliriz. Bu şuna benziyor. Bir koşu yarışı için sıralanmış insanlar hayal edin. Başlama sinyali veriliyor ve herkes koşmaya başlıyor. Şimdi bu yarışın sonucunda birileri birinci geliyor, birileri de sonuncu geliyor. Baktığınız zaman bu yarıştaki yetenek herkesin doğal olarak koşma yeteneğine bağlı. Yani kimse koşma üzerine daha önce bir eğitim almamış, doğal yeteneğini kullanarak yarışa katılıyor. Şimdi yarışmanın farklı bir şekilde yapıldığını düşünelim. Bu kişilere paten eğitimi veriliyor ve patenle birlikte nasıl koşulabilir üzerine bir takım uygulamalar yapılıyor. Yarış tekrar başlıyor. Bu sefer herkes daha hızlı koşuyor. Çünkü patenlerle daha hızlı bir şekilde hareket edebiliyorlar. Yine birileri birinci geliyor, birileri de sonuncu geliyor. Yani ilk duruma göre herkes daha hızlı koşmuş oluyor aslında. Yaratıcılık yeteneğimiz de aslında böyle bir şey. Bu konuda hiçbir şey yapmadığımızda doğal yeteneğimize bağlı kalacak, ancak bir takım yöntemlerle ve uygulamalarla geliştirebilirsek bu yeteneğimizi daha ileriye taşıyabiliriz.
Yani diğerlerine göre farklı bir durumda olsak bile bu yeteneğimizi her zaman geliştirebilmek mümkün. Zaten çok fazla fikre sahip olduğunuzu söyleyebilirsiniz. Ancak bu fikirlerden değer elde etme konusu da zaten yaratıcılık gerektiren bir konudur. Yani yaratıcı düşünce sadece fikirlerin sayısına odaklanmaz, bu fikirlerden bir takım fayda yaratmaya da odaklanır aslında. Sanılanın aksine yaratıcı düşünce çılgınca fikirler üretmek ve hani bu fikirlerden faydalı sonuçlar çıkmasını beklemek değildir. Bu tutum pasif bir tutumdur ve yaratıcı düşünce yeteneğimizin de gelişmesine zarar vermiştir. Yaratıcılık kelimesini çok geniş bir alanda kullandığımız için aslında bu tür karmaşalar ortaya çıkabiliyor. Yani sadece yeni bir şeyler ortaya çıkarmak, daha önce olmayan bir şey ortaya çıkarmanın yaratıcılık olduğunu düşünüyoruz. Ancak bir karmaşa da yaratmış olabiliriz. Bu yüzden yaratıcılık sadece yeni bir şey ortaya çıkarmaya odaklanmamalı. Aynı zamanda bundan bir değer elde etmek olmalıdır. İşte burada ciddi yaratıcılık dediğimiz terimi özellikle bilinçli yaratıcılığı temsil eden bir kavram olduğu için kullanıyoruz. Çocukluğumuzdan itibaren bize anlatılan bir hikaye var. Newton'un yer çekimi fikrini bulmasını sağlayan şey aslında bir ağacın altında oturmuş kitap okurken kafasına düşen bir elma olmuş. Bu hikayede elmaya o kadar çok vurgu yapılır ki sanki yer çekimi fikrini Newton değil de elma bulmuştur. Tabii ki Newton'un yer çekimini bulmasını sağlayan şey aslında sahip olduğu birçok deneyim, birçok düşünce var. Ancak burada elma tesadüfi bir şekilde uyaran işlevi görerek aslında Newton'un düşünce kalıplarından uzaklaşmasını sağlıyor. Bilim tarihinde bu tarz tesadüfi olaylar büyük buluşların ortaya çıkmasını sağlamıştır. Newton'un hikayesinde yaratıcılığa dair iki önemli tutum ortaya çıkıyor. Birincisi, fikirlerin aklımıza gelmesi için elma düşsün diye ya ağacın altında oturup bekleriz ya da elmanın düşmesi için ağacı kendimiz sallarız. Birinci tutum daha pasifken ikinci tutum ise yaratıcılığı daha bilinçli bir şekilde kullanmamızı söyler. Hangi tutumu benimsediğinize göre yaratıcı düşünce yeteneğiniz de ona bağlı olarak şekillenecektir.